Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Efendim, bu hafta size eskimiş dantel ve eski kek fanusun tabağı ile harika bir dönüşüm yapacağım. Bu şekilde eski dantellerinizi hatıra saklamak amaçlı birer objeye dönüştürebilirsiniz. İnanın bana çok güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Üstelik yapımı oldukça kolay. Hadi başlayalım isterseniz. Bu elimdeki tabağın kenarı biraz kırıktı. Ben o kırık olan yerleri ahşap macunu ile şöyle bir doldurdum. Sonra kuruduktan sonra zımparaladım ve kusurlarını bu şekilde örtmüş oldum. Elimdeki bu eski danteli de bana annem vermişti. Ben de ondan hatıra kalması amacıyla bu şekilde değerlendirmek istedim. Şimdilerde konsolumun üzerinde yerini aldılar efendim. Çok da şık duruyorlar. Şimdi burada tabağımı herhangi bir renge boyamadım. Zaten dantelim beyazdı. Ben de altındaki zeminin beyaz olmasını istedim. Siz dilerseniz farklı renklere de boyayabilirsiniz. Tercihinize kalmış bir şey bu. Tabağımın üzerine direkt tutkalı sürdüm. Elimle aça aça danteli yerleştirdim ve yapıştırmış oldum. Sonra yine üzerine bol miktarda tutkal sürdüm. Kurutmaya bıraktım. Kurumadan önce de bu işlemi yapabilirsiniz. üç boyda inciler, yarım incileri alıp istediğiniz gibi dantelin şekline göre yapıştırabilirsiniz. Benim elimdeki dantelin şekli, modeli çok güzeldi, motifi. Ben de o motif bana zaten yarım incilerin nerelere yapıştırmam gerektiği konusunda oldukça yardımcı oldu zaten. Ekstradan bir model tasarlamış olmuyorsunuz. Hazır dantel motifin üzerine incileri istediğiniz gibi yapıştırabilirsiniz.
Şimdi bana biraz daha canlı gelsin istedim tabak. O yüzden bu gold renginde bir akrilik boyam vardı. Bu akrilik boyanın kapağını bir saç boyası kutularının ucundaki o sivri başlar olur ya, ilgilenenler muhakkak bilir. O sivri başla değiştirdim. Tam da uyum sağladı açıkçası. Ama eğer sizin böyle bir imkanınız yoksa gold akrilik rengi boyayla çöp şişin arkasını batırıp teker teker boncuk efekti verebilirsiniz. Bu şekilde de tabağınız güzel olacaktır. İşte bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.